Söyle Ramço. Fatih, çıktılar sana doğru geliyorlar. Kaçırmana imkan yok. Ramço, oğlum çok ayık konuşuyorsun lan. Anlayacaklar. Böyle biraz sarhoş taklidi yap. En final ağzını büyük. Tamam babacığım geliyorlar. Efendim Fatih. Rıza bunlar çıktılar. Ben de takipteyim. Tamam konum gönder. Sen de dikkat et. Ne haber olun? İyi muhabbet senden, ne haber? Var mı başarısı? baş ağrısı, aksırık öksürük tıksırık bir şey? Yok abi her şey yolunda Allah aşkına. İyi. Ee, birazdan misafirlerimiz gelecek. Gözünüz açık olsun. Hayır kız abi. Hadi. Aç kapıyı. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsun? Ne var depoya geldiler Büyük ihtimalle malları burada tutuyorlar. Tamam Fatih yakındayız. Birazdan orada oluruz. Tamam usta tamam. Şunu şunu. Numan. Burak, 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 Burak. Ben hazırım. Dediğin saatte, dediğin yerde işimin başındayım. Alıcıların nerede Burak? Gelecekler dedim Numan. Gelecekler. Sakin ol. Stres yapma. Bu ne heyecan ya? Seninle daha çok, çok iş yapacağız. Daha ilk seferde bu kadar kaybetme kendini. Tamam. Merak etme. Tamam. Birileri gelince seni arayacağım, merak etme. Bekle, benden haber bekle. Stres yapma diyor, rahat ol diyor. He? Kaç kişiler? Vallahi kaç kişiler bilmiyorum Ali Rıza. Üç araba geldiler. Kalabalıklardır. Ne yapıyoruz Aslan? Alıcıları bekliyoruz. Bu işin arkasında kimin olduğunu öğrenmenin en garanti yolu bu. Şu arızaya bir ara bakalım. Daha ilk vazifesinde mahcup etmeyelim çocuğu. Tamam abi. Çalıyor abi. Allah Allah. Bayram değil, seyran değil. Oksunu mu aldı namussuz? Açmasın. Şimdi açıp malları bulduk dersen gelir çöker üstüne. Lanet bu yahu, zehir. E bulamadık dersen bu sefer durumdan haber dersa sen zor duruma düşersin. Açmamak iş olmaz abi. Efendim? Alo. Yeğenim, Arıza. Heh, bak dinle. Bizim muhbirlerden bir haber geldi. Bu gece miktarda mal satmaya çalışacaklarmış. Heh. Ben yeri öğrendim. Basmak üzere oraya gidiyorum. Kesin bir netice almadan size haber vermek istemedim. Ben mekanı buldum. Hallediyorum. Sizin zahmet etmenize hiç gerek yok. <laughs> Hay maşallah. Hay maşallah. Arıza hızlı çıktı ha. Hay maşallah. <laughs> Lakin kambersiz düğün olmaz. Sen beni bekle cezalarını beraber keseriz ha? Hadi. <laughs> Hayır. bu Arıza hem Yaman bir çocuk, hem de Burak gibi saygısız değil. Adap biliyor, yol yordam biliyor. Ha, helal olsun Haşmet Agaya. Çok iyi bir adam buldu bize. Hayır, Rıza harekete geçmemiz lazım. Şey muzu beklersek bu zehir başkalarının da hayatını söndürecek. Haklısın Ferit. İçeride kaç kişi var bilmiyoruz. Tebrili davranmak lazım. Sen ön tarafta dikkat çek. Onları oyala. Tamam usta. Işte. Biz Ferit'le arka tarafa olacağız. Hasan abi sen de Fatih'i kollarsın. Ey oğlu. Buraya Buyur. Buyur abi. Şu kapıdakilere bak. Var mı bir ateşlenme, bir şey? Bir bak. Tamam abi. Burak, Burak, Burak. Ben sana nasıl inandım lan? Ha? Şeytan tüyü var lan. Şeytan tüyü var ya. Numan abi sabırsızlanıyor. Ama siz tedbiri elden bırakmayın. Gelenleri iyice kontrol edin, öyle içeri alın. Tamam abi. Abi taksi geliyor. Tamam dur. Hayırdır? Ne hayırdır? Taksi işte. Niye geldin kardeşim? 13 numara değil mi kardeşim burası? 13'den geldim. Burası da sen yanlış gelmişsin. Bizden taksi isteyen olmadı. Utanmıyor musunuz ya? Koskoca adamlarsınız ya. Ne diyorsun lan sen? Çoluk çocuk olsa anlarım da. Vallahi bak koskoca adamlarsınız. Ben dünya yoldan geldim ya. Dalga mı geçiyorsunuz siz benden? Bas git lan. Biz taksi çağırmadık. Ezdirme kendini bak. Sen kime eziyorsun ya? Sen kime eziyorsun? Ben şimdi dur polisi arayayım da görün siz ha. Doğru, Ararım dur, birader, birader ne yapıyorsun ya? Yanlış anladın. Ne yanlış anlayacağım ya? Hem adamı çağırıyorsunuz hem tehdit ediyorsunuz. Yok öyle ama görürsünüz. Ya kardeşim durur musun ya? Dur, ya ne, o, ne yapıyorsun? Durur musun ya? Ne arıyorsun ya? Arayacağım. Dur ya. Kardeşim dur. Al şu 100 lirayı. Al şu 100 lirayı. Ya istemiyorum al, ben. Al, al şu 100. daha ne istiyorsun? 100 lira veriyorum. Daha ne istiyorsun? Para bana, bana istemiyorum. Ya, elini al kaldırma şunu kaldırma ya. Ya. Bana eli ya kaldırma bana. Ya. Bana elini kaldırma ya. Ali Rıza! arkaya bakın, siz ikiniz arkaya bakın. Sen benimle gel, sen de benimle gel. Sen de benimle gel lan! Lan! Susun sesine maşallah. Bundan sonra Fatih Eskobar diyeceksiniz. Fatih Eskobar. Allah Allah. Ulan amma çok konuşuyorsun be. Amma gevezelik yapıyorsun. Bugün bu boş yüzünden başına bir şey gelecek. Kimse sağ kalmasın burada. Hadi. başımız beraber kurtulmuyor. Ulan senin çalışacağına elin çalışsın be. Adamlar geliyorlar sardılar hadi. Vursunlar ayı baba ama var ya ölmezsen var ya sıkıntı büyük. <laughs> Kaçıyor lan. Kaçıyor Aa! lan. Lan nereye götürüyorsunuz arabamı? Şerif sizden. Durun abi durun çıkmayın abi. Arabayı götürüyor abi. Abi arabayı götürdü ya. Ben babama ne diyeceğim abi ya. Hadi, tamam. Arabanı alıp taksiye çıkacak hali yok. Bir yerde bırakacak. Şemuz gelmeden şu işi halledelim. Hadi. Gördün mü yine bağlamış arızaya. Bekle dedik, beklememiş. Çekirim. Sen kimin malını yakıyorsun lan Şimdi seni bu ateşte yakmaz mı?